Yaşasaydın aranızda olacaktım. Yaşasaydın sen ağlamayacaktın anne. Kahpe bir kurşun alnımdan vurmasaydı sizin gibi bayrak salacaktım meydanlarda. Omuz omuza yürüyecektik. Tıpkı serin bir sabah her şey vatan için diyerek dağlara yürüdüğümüz kardeşlerim gibi. Zonguldaklı Teğmen'in Metin gibi, Kayserili Kayhan gibi, Karamanlı İsmail gibi, Sivaslı İlhan gibi, Yozgatlı Erol gibi, Konyalı Batıkan Aydın gibi omuz omuza yürüyecektik. Vatan için, vatanım için. Kahpe kurşun alnımdan vurmasaydı sana mektup yazacaktım anne. Konyalı Aydın'ı anlatacaktım sana. Annesi ellerine kına yakıp git oğul demiş. Eğer o çapulcu sürüsünden korkarsan sütümü, emeğimi haram ederim demiş. Aydın korkmadı anne. Dağlar soğuktu, silahlar ellerimize yapışıyordu. Ama Aydın üşümedi anne. Vuruldu düştü yere, teğmenim yere baktı. Karamanlı vuruldu, bayrağa baktı teğmenim. Sivaslı vurulduğunda bir şahin göğe yükseldi. Biz kan kardeşiydik anne. Ama can kardeşi olmak farklıydı. Canımız bayrakta birleşsin diye dağlara yürümüştük o sabah. Canlar bayrakta birleşiyordu. Anne, intikamım için mi sokaklardasın? Anne, çaresizliğinden dolayı böyle iki büklüm ağlamaktasın. Üzülme toprak kokulu annem, üzülme. Sen kabrime gel, mezarıma gel ki melekler iniyor seni teselli için. Ben seni seyrediyorum doya doya, yüzüne bakıyorum. Sen de beni özleyince ay yıldızı seyret. Teğmenim Metin söz verdi anne, kanınız yerde kalmayacak dedi. Biz ölmedik anne, şehitler ölmez derdin ya sen. Melekler arkadaşımız oldu. Sadece ben değil, Trabzonlu da burada. Aydın'ın elleri halen kınalı. Anne, Teğmen'in Metin'e de ki koca bir şehit ordusu gökyüzünde nöbet tutuyor. Elleri tetikte, gözleri bayrakta, nefeslerini tutmuş bekliyorlar. Bu topraklar tanır gökyüzü şehitlerinin yere inişini. Çanakkale tanır, Kıbrıs semaları şehit kokar hala.
Teğmenin Metin'e de ki bekliyorlar 30 bin canın intikam saatini. Anne, ağlama, dua et ve bekle. Döneceğim serin bir sabah. Ellerinden öpeceğim. Sen de kurşunun girdiği yerden öpeceksin. Alnımdan öpeceksin.
Şehit olan 5 emniyet mensubu devletin zirvesinin de katıldığı törenle son yolculuklarına uğurlandı. Yürek burkan görüntülerin yaşandığı törende Türkiye'nin mesajı tekrarlandı. Katillerin peşi bırakılmayacak.
Mersin'de ay yıldızlı bayrağımıza yapılan saygısızlık kendiliğinden ortaya çıkan bayrak mitingleriyle protesto ediliyor.
Sonunda başlatılan Şafak operasyonunda çember daralıyor.
Beyoğlu İstiklal Caddesi'nde toplanan vatandaşlar ay yıldızlı bayraklarla yürüyüş yaptı.
Terör örgütü militanları hayati malzemeleri bırakarak kaçmaya çalışıyor.
Slogan atarak Taksim Meydanı'na kadar yürüyen kalabalığa esnaf da bayrak asarak destek verdi.
Dökülen kanlarımız aranmış size gelin haydi artık üzerimize. Biz bu vatanda tek millet ve tek yürek, söyle neydi gerçek? Yıldız ve ay. Duyduklarım yalan olmalıydı. Benim bir grup pezevenk ve benim şerefim yerlerde. Alev alev lakin yalnız başına al taşı vur bu piçin başına. Çattı kaşlarını baktı yurttaşlarına, bir de ne görsün ha soysuzların attığı sloganlar, açılan posterler ve de bir de yakılan bir namus sanki kabus. Milyonlarca şehit ailelerine saygısı yok için haydi kanını için Hitler'in ve de Hitler'in sömürgeleri bizi yıkamaz. Türk'üz, milletimiz de bütünüz, tek diliyiz ve de tek yüreğiz ve de tek bedeniz ve de bizim adımız her yerde. Vatan şerefimiz bak bu bizim işimiz, izimizden geliniz. Ne mutlu Türk'üm deyiniz, aksi takdirde aksilik getiririz. Haydi hep beraber eşlik ediniz, biraz sinirliyiz, bunu biliniz.
Beyoğlu İstiklal Caddesi'nde toplanan vatandaşlar ay yıldızlı bayraklarla yürüyüş yaptı.
Çattı kaşlarını baktı yurttaşlarına, bir de ne görsün ha soysuzların attığı sloganlar, açılan posterler ve de bir de yakılan bir namus sanki kabus. Milyonlarca şehit ailelerine saygısı yok bir cinayeti kanını için Hitler'in ve de Hitler'in sömürgeleri bizi yıkamaz. Türk'üz, milletimizle bütünüz, tek dileğiz ve de tek yüreğiz ve de tek bederiz ve de bizim adımız her yerde. Vatan şerefimiz, bak bu bizim işimiz, izimizden geliniz, ne mutlu Türk'üm deyiniz. Aksi takdirde aksilik getiririz, haydi hep beraber eşlik ediniz, biraz sinirliyiz, bunu biliniz.
Beyoğlu İstiklal Caddesi'nde toplanan vatandaşlar ay yıldızlı bayraklarla yürüyüş yaptı.
Güneş bu diyardan bir başka doğar. Komando bu. Düşmanı çelik pençesiyle boğar. Gururlanın ey analar, sevinin ey bacılar. Her binlerce cana kıyıldı. Acısı yüreğimizde sönmez. Komandonun andı bu. Hesabı sorulmazsa gülmez. Duyun ey hainler, duyun ey düşmanlar, şehitler! Şehitler! Tek tek sorulacak bu hesaplar aziz şehitlerimiz için. Günahsız yavrulara kıydınız. Söyleyin niçin? Hain dilleriniz varmıyor söylemeye. Siz söyleyin komandolar. Her şey işte komandolar. İşte hepsi burada. Ürkekliğe yer yok yüreğimizde. Korkuya elveda. Bin canım olsa bin kez veririm yoluna. Vatan!